TULUHAN TEKELİOĞLU, 26 Haziran 2025, 12.com.tr. Kirazın fiyatı özgürlüğün bedeli. Dün pazarda kirazın kilosu 650 liraydı. Yaz mevsiminin en sade, en masum meyvesi bile artık dar gelirliye lüks. Eskiden çocuklar kiraz saplarından küpe yapardı, şimdi kilosunu almak için bile kuyumcuya gitmek gerek sanki. Bu yaz buruk ve kasvetli geçiyor. Güneş sadece sokakları ısıtıyor, vicdanları değil. Ne Bodrum, ne Çeşme, ne Alaçatı eski şenlikli tadında. Ülkenin yarısı yoksulluğa, diğer yarısı korkuya mahkum ve biz hala umut etmeye, yazın şenlikli halini hissetmeye çalışıyoruz. Gazeteciler, siyasetçiler bir bir cezaevine giriyor. Sadece fikrini söylediği, gerçeğin peşinden koştuğu için apar topar tutuklanan Fatih Altaylı, Silivri'den gazetecilik yapmaya devam ediyor. Zira hakikat duvar dinlemez, tel örgü tanımaz. Bazılarımız için gazetecilik bir geçim kapısı değil, nefes almak gibi, hayatta kalmak gibi bir şeydir. İşte Altaylı'nın Silivri gözlemleri. Cezaevinde kantin alışveriş limiti haftalık 3500 lira. İyi haliniz varsa artırıyorlarmış. Sanki özgürlüğü kısıtlamak yetmiyormuş gibi ekmeğin de suyun da çayın da limiti var artık. Haftada 3500 lira, ayda 14.000 lira. Dışarıda bir emekli maaşı kadar. Ama içeride kira yok, elektrik, su faturası yok, 3 öğün yemek bedava, ona rağmen yetmiyor, diyor. Peki dışarıda ne oluyor? Kirazın kilosu 650 liraya dayanmış. O çocukluğumuzun kirazı, sapından küpe yapıp aynada kendimize güldüğümüz, annemiz tabağa koyduğunda yazın geldiğini anladığımız kiraz. Artık tezgahta süs, rafta hayal, sofrada yok. 1 kilo kiraz, emeklinin 3 günlük ekmeği kadar. Kirazın fiyatı kadar ağır bir yaz. Bir yanda özgürlüğü yetmeyenler, bir yanda sofrası eksik kalanlar. Bir ülke böyle nasıl yaza girebilir? Güneş tenimizi ısıtsa, deniz dalga getirse ne olur? İnsan nefes alamıyorsa, sözüne kelepçe vuruluyorsa, cüzdanı boş, midesi açsa, o mevsimin adı yaz olsa ne değişir? Bu yaz gülemiyorum, sevinemiyorum. Çünkü biliyorum ki yüz binlerce vatandaş pazarda etiket okuyup eve boş torbayla dönüyor. Biliyorum ki bu yaz deniz mavisi değil, koyu bir gri. Ama yine de belki bir gün güneş sadece sokakları değil, insanın içini de ısıtır. 1 kilo kiraz çocukların hakkı olur ve kimse fikrini söylediği için duvarların arkasına gönderilmez. İşte o zaman gerçek bir yaz başlar. TULUHAN TEKELİOĞLU.